Merhaba arkadaşlar. Hollandaca öğreniyorum. Nederlands leren kanalı olarak bugün de sizlere scheidbare werkwoordlardan, yani ayrılabilen werkwoordlardan, fiillerden vallen'ın örnekleriyle birlikte ne anlama geldiğini, Türkçe karşılıklarının ne olduğunu, cümle içerisinde kullanımının nasıl olduğunu ve de konuşma dilinde duyduğumuzda bize ne ifade etmek istediğini öğrenmek için karşınıza geçtim ve bu ders videosunu hazırladım. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey bir fincan kahve alıp rahat bir şekilde oturup bu dersi dinlemek, izlemek ve ardından like atıp, beğenip, yorum yazıp arkadaşlarınıza tavsiye etmekten başka bir şey değildir. Hazırsanız buyurun başlayalım. Değerli arkadaşlar, Hollandaca öğreniyorum ders videosundan vallen fiilini ele alıyoruz. Vallen düşmek. Peki aanvallen, afvallen, bevallen, invallen, opvallen, ontvallen. Değerli arkadaşlar, şimdi bu fiillerden bazılarına birlikte bakalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Hollandaca'da vallen bir yerden düşmek ya da bir yere düşmek, düşmek fiilidir arkadaşlar. Bunun ana temel kaynağı İngilizceye dayanır. Fall, to fall. Bunu belirtebilirim. Sevgili arkadaşlar, vallen fiilinin düşmek olduğunu öğrendikten sonra vallen fiilinin örnek alarak, yani scheidbare werkwoord olarak kullanımına birlikte bakalım. İlk örneğimiz hemen we zullen ya da wij zullen vallen. Basit, geniş zamanda ya da şimdiki zamanda kullanılan bir cümle. Vallen düşmek ama zullen yardımcı fiiliyle kullanıldığı için gelecek zamana dönüşmüş, düşeceğiz. We zullen vallen, biz düşeceğiz. Jij sen demek Hollandaca'da. T takısı y'den dolayı vallen'a gelir, valt olur. Hier burada demek. Jij valt hier, sen buraya düşesin ya da düşeceksin. Değerli arkadaşlar, burada aslında geniş zaman var ama gelecek zamanı belirttiği için biz buna düşersin ya da düşeceksin diyebiliriz. Ama tam verilen anlam şudur: sen buraya düşüyorsun.
Şimdi arkadaşlar vallen fiilinin scheidbare dönüşmüş haline bakalım. Scheidbaar werkwoord olmuş haline bakalım. Yani ayrılabilen fiil. Aan takısını ele aldık. Aanvallen. Vallen düşmek ise aan arkadaşlar e a yönelme ekidir. Bir şeye yönelme. Wat zeg je aan mij dersin. Sen bana ne diyorsun? Bu o halde aan yönelme ise aanvallen ise düşmeye yönelmek. Bir şeyin üzerine düşmek, onun üzerinde durmak. Yani saldırıya geçmek. Bir şeye yönelip onun üzerinde atağa, saldırıya geçmek. Aanvallen. Hemen arkadaşlar diğer örneğe bakalım. Gaat hij aanvallen? Hij arkadaşlar o aanvallen ana fiilimiz saldırmak. Gaat gelecek zaman belirten bir fiildir. O saldıracak mı? O saldırıya geçecek mi? Gaat hij aanvallen? Buraya zullen de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zal hij aanvallen? Bir başka örneğe bakalım. Ik val je aan. Aanvallen scheidbaar olduğu için val fiilini başa alıyoruz. Aan sona alınıyor. Ik val je aan. Sana saldırıyorum. Aanvallen arkadaşlar scheidbare werkwoordlarda ilk ön ek vurgulu yapılır. Sonraki fiil vurgu düşürülür. Yani ik val je aan. Aanvallen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen basit gelecek zaman cümlesine bakalım aanvallen'la ilgili. Ik zal je aanvallen. Sana saldıracağım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Vallen düşmek, aanvallen saldırmak. Peki verleden tijd'da yani geçmiş zamanda kullanılan hali nedir? Arkadaşlar aanvallen aanvielen olarak ele alınır. Scheidbaar olarak da viel aan. Ik viel je aan. Sana saldırdım. Bir zaman sana saldırdım. Ik viel je aan. Peki hemen taze taze sıcağı sıcağına yaşanmış bir geçmiş zaman olan hebben yardımcı fiiliyle kurulmuş geçmiş zamana bakalım. Yani voltooide tijd'da tamamlanmış geçmiş zaman. Ik heb je aangevallen. Bakın arkadaşlar aan ile vallen arasına giren g var ve hebben yardımcı fiili var. Yani sana saldırdım. Değerli arkadaşlar voltooide tijd'da geçmiş zaman cümleleri kurulurken hebben sahiplilik belirten eylemi ortaya atar. Yani aangevallen saldırmak ise hebben saldırma eylemine sahip oldum demektir. Ik heb je aangevallen, sana saldırdım. Diğer örneğe bakalım. Heb jij me aangevallen da soru hali, sen bana saldırdın mı?
Değerli arkadaşlar, aanvallen saldırmak ise, vallen düşmek ise şimdi de başka bir örneğe bakalım. Yine vallen fiiliyle yapılmış scheidbare werkwoordlarımızdan afvallen. Değerli arkadaşlar, buradaki afvallen bir af İngilizce'de arkadaşlar eski halini düşünelim. İngilizce'deki ana temeli off yani yok, bitme, tükenme. Af yokluk, bitmişlik, tükenmişlik, yok olma. Afvallen ise arkadaşlar vallen düşmek, afvallen yok oluş, düşüş. Yani tam anlamını veriyorum. Kilo kaybetmek. Bakın bir kaybetme eylemi var orada. Yok olma. Ne yok oluyor? Kilo yok oluyor. Değerli arkadaşlar, afvallen fiilinin kilo kaybetmek olduğunu öğrendiğimize göre hemen basit bir örneğe bakalım. Ik wil zo snel mogelijk afvallen. Zo snel mogelijk'in kısaltışı arkadaşlar gördüğünüz gibidir. Afvallen kilo kaybetmek. O zaman cümle şu şekilde oluyor. Mümkün olduğunca zayıflamak istiyorum. Şimdi de basit bir geniş zaman cümlesine bakalım. Ik val 10 kilogram af. 10 kilogram kaybediyorum. 10 kilogram zayıflıyorum. Bir başka örneğe geçelim hemen. Ik zal mijn 10 kilogram afvallen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala bir scheidbaar durumu yok, ayrılma durumu yok, separatif durumu yok. 10 kilogram kaybedeceğim. Zal kullanılmış. Ik ga mijn 10 kilogram afvallen dediğimizde ise arka planlı bir kilo kaybetme olacaktır. Hemen verleden tijd'da bakalım. Yani tam bir geçmiş zaman, eski bir geçmiş zaman olan onregelmatig hali yani vallen, vielen. Ik viel mijn 10 kilogram af. 10 kilogram kilo kaybettim ya da 10 kilo kaybettim, 10 kilo zayıfladım. Hemen foto detayda bakalım. Ik heb mijn 10 kilogram afgevallen. 10 kilogram zayıfladım. Afgevallen, kilo kaybetmek. Heb afgevallen, kilo kaybetme eylemine sahip olmak. Soru haline bakalım hemen. Heb jij 10 kilogram afgevallen? Heb jij 10 kilogram afgevallen? Sen 10 kilo zayıfladın mı?
Hemen soru halli bir cümleye bakalım. Hoe kun je 10 kilogram afvallen in 2 weken? Bakın arkadaşlar, afvallen orada normal basit fiil hali. Sen 2 haftada nasıl 10 kilo zayıflarsın ya da 2 haftada 10 kilo nasıl verirsin? Nasıl verdin dediğimizde ise arkadaşlar kon olur. Şimdi de arkadaşlar aanvallen'ı öğrendikten sonra, afvallen'ı öğrendikten sonra örnek cümlemiz olan örneğimize bakalım. Bevallen. Arkadaşlar normalde bevallen uygun olmak, hoşlanmak, güzel olmak, uyuması, bana uyar dersin ya. Mesela valt je hier, burası sana uydu mu, sevdin mi burayı? Ama biz buradaki bevallen'ı arkadaşlar farklı bir anlamda kullanacağız. Uygun, güzel, hoş olmasına rağmen bu eki vallen'a birleşince bir başka anlam veriyor. Bevallen, doğurmak. Evet arkadaşlar, tamamen farklı bir anlama bürünüyor. Bevallen, doğurmak. Oradaki düşme eylemi belki doğumla alakalı bir ifadeyi getirmiş olabilir Türkçe'ye yakın olarak. Örnek cümleye bakalım. Zij gaat binnenkort bevallen. O çok yakında doğum yapacak, doğuracak, düşürecek yani bevallen. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. De bevalling begint, doğum başlıyor. De bevalling begint. Başka bir örneğe geçelim hemen. Ik zal bevallen. Ben doğuracağım. Bakın arkadaşlar, basit bir örnek. Tabii benim doğurma yetkinliğim yok biliyorsunuz. <laughs> Esprimizi de böyle yapalım. Bu espri arasına umarım bir like atarsınız. Bir de yorum bırakırsanız arkadaşlar benim doğurma durumumla ilgili olarak ik zal bevallen dedim. Bunun aksini ispat edin yorumlarda. Hemen verleden tijd'daki onregelmatig haline. Ik beviel gisteren. Aa, dün doğum yaptım. Peki voltooide tijd'e geçelim o zaman. Yani tamamlanmış geçmiş zamana. Arkadaşlar hebben değil, burada ben kullanılıyor. Yani zijn yardımcı fiili. Ik ben 2 weken geleden bevallen. 2 weken geleden arkadaşlar 2 hafta önce. Ik ben bana ait olan bevallen doğum olayı. Yani ben bana ait olan doğum olayını 2 hafta önce gerçekleştirdim. Yani 2 hafta önce doğum yaptım. Hemen soru haline bakalım. Ben jij 2 weken geleden bevallen? Sen 2 hafta önce doğurdun mu? Doğum yaptın mı? Doğum olaylarına çok yöneldik. Sonumuz hayır olsun diyelim. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, kalan invallen, opvallen, ontvallen scheidbare werkwoordunu Bir sonraki derste de size sunmayı planlıyorum. Umarım bu ders videosunu beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer.